iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Şimdiki ödülümüz yılın özgün tasarım makine üretim markasına geliyor. M N R A Makina Sanayi ödülünü almak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kan'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Tebrik ederiz. Önce ödülümüzü ve mikrofonu size vermek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Başarı güzel ama başarıyı bu şekilde sunmak çok daha zevkliymiş, çok daha güzelmiş. Bu lezzeti bize tattıran tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum huzurunuzda. Makine sektörü olarak e, otomotiv ve boyahane sistemlerinde özgün tasarım ve e, tasarımla geliştirdiğimiz birçok ürünümüz var. Evet, başarılıyız ama bu şekilde sunmak gerçekten çok daha farklı bir lezzet verdi. Bu geceyi bize yaşatan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz, tebrik ederiz. İyi akşamlar.
Tebrikler.